Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir özür videosu mu yoksa uyarı videosu mu? Yani tam emin değilim ama şimdi bir uyarıda bulunmak istiyorum. Öncelikle ben Shorts'a böyle bir video atmıştım. Sesi çok gelecek.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Balı,
Sonra yorumlara baktığımda hani karşılaştığım manzara beni şok etti. Çünkü videoda herhangi bir gibi bir amaç yoktu. Tam aksine
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Balı,
burada bilgisayarı kötülemişim ben aslında. Yani bırak hava atmayı, burada bilgisayarı kötülemişim. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü error var. Ve buradaki yorumlar için de teşekkür ederim. Ne diyor? Ne bileyim, bilgisayarı olan tek kişi olduğun için sana ödül, hepsi velet gibi telefonla saçma şeyler yapıyor. Sevmiyorsan izleme abi. Ben elimden gelebildiğince kaliteli video çekiyorum. Sırf biraz önce Microsoft'un çenesini çekerek bilgisayar sorun çıkartıyor. Microsoft'un çenesini çekerek ben biraz önce bilgisayarı etkinleştirmeye çalıştım. Oldu. Neyse, oraları karıştırmayalım. Yani buradaki video için hepinizden özür diliyorum. Ve aynı zamanda uyarımı da yapıyorum. Bu video hiçbir şekilde hava atmak amaçlı değildir. Ve benim bir şey fark ettim. Ben anlamadım. Nedense buradaki videolar ne bileyim şu kadar izlenmiş, 9 izlenmiş, 9 izlenmiş, 26 izlenmiş, 3 kişi izlemiş, 5 kişi, 7 kişi, 44 kişi, 35 kişi, en fazla ilk videom izlenmiş. Her neyse. Ama bu short videosu 304 kişi izlemiş. Ben bunu anlamadım. Yani insan sevmediği videoyu izliyor yani. Baksana yorumlara bak. Her neyse, bu <laughs> önemli değil. Buradan hepinizin yorumlarını da kalp atıyorum. Çünkü ben bunu <laughs> yapıyorum. Her videodaki şeye kalp atarım. Neyse. Yani bir daha böyle <laughs> yorumlar görmek istemiyorum kanalımda. Bizzat bir de kendi kanalımda. Gösterdiğim gibi bu
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
şey amaçlı değil.
Balı,
Hayır yani burada bilgisayarı kötülemiş olmasam bile yani tamamen bir eğlence amaçlı bir video.
Ben yani asla böyle kendi takipçilerime hava atmam. Niye atayım? Kimseye atmam ben. Çünkü bilgisayarın bana ne kadar çile çektirdiğini çok iyi biliyorum. Anca atsam atsam kıskandığımda atarım ve kıskanmıyorum ben. Yani buraya bilgisayarı ilk kişi olan kişi demeyin, Valo var mı demeyin. Bir de kendi bilgisayarınızı yazmayın. Lütfen. Böyle bir uyarı videosunda, aynı zamanda da özür videosunda bulunmak istedim. Yorumlar için teşekkürler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.